Evet, ben Hüseyin Çendeoğlu, 1963 doğumluyum. Tirebolu, Giresun Tirebolu Edeköy'ünde yaşadım, büyüdüm. Çocukluğum oralarda geçti. Bu kemençe sanatçısıyım. Çocukluğumda işte çobanlık yapardık. Çobanlık yaparken bu ilkokul dönemlerinde bende bir müzik aşkı başladı. Bir öğretmenim vardı benim. Gitar çalardı. Ondan çok şey yaptık. Örnek aldık. Kemençeciler düğünlerde çalarken onların hep yanında dururdum. Yani kemençeyi ellemek isterdim. Böyle tutmak isterdim kemençeyi. Bana vermezlerdi. Bana bir kemençe aşkı vurdu. Ben dedim ki anneme, anne ben bir kemençe alacağım. Oğlum dedi, baban dedi kemençesi var dedi. Şimdi iş ciddiye girince annem bu sefer şey yapmaya başladı. İşte yok falan demeye başladı. Bir gün annemler evde yokken imeciye gitmişlerdi. O zaman imeci usulü vardı. Ben eski evin penceresine yukarı girdim. Rahmetli babamın Almanya'dan getirdiği bavulların içine saklamış. O zaman gardırop falan yoktu. O kemençeyi bulmak için 5 tane bavul kestim. Ama o zaman ilkokul 5'e gidiyorum. Kemençeyi buldum. Rahmetli Niyazi Alacadayı'nın, kemençecinin, hem kemençe imalatı yapardı hem çalardı, Allah rahmet etsin. Ona gittim. Gittim, orada sandık yapıyor mağazamın altında. Dedim Niyazi dayı dedim. Böyle böyle dedim. Babamın selamı var. Eskiden hep selamlarla işler yapılırdı. Babamın dedim selamı var. Bu dedim kemençeyi yapacak mısın? İşte çocukluk, babam Almanya'da. Ama Niyazi amca da rahmetli babamı çok severdi. Oğlum dedi şimdi işim var dedi. Daha sonra da yaparım, bırak onu dedi. Tabii biz başladık ağlamaya. Kemençenim de ötmüyor. Teli yok, bir şeysi yok, kaç senedir. Bavulda saklı kemençe. Ondan sonra Ayşe yenge vardı, rahmetli eşi Niyazi dayının. Dedi ki yapsana dedi çocuğun dedi kemençesini. Ne ağlatıyorsun dedi. Osmanlı hiç mi hatırı yok dedi rahmetli babam için. Niyazi dayı benim kemençeye bir baktı dedi nerede buldun onu? Dedim babamın.
Kemençeyi tasarladı. Güzel bir şekilde ötmeye başladı kemençemiz. Çalagene geliyorduk. Eskiden kemençeciler köyden köye Çalagene gidiyorlardı. Kemençe çalarak düğüne gidiyorlardı. Hangi köy olursa olsun yürüyerek Çalagene gidiyorlardı. Ondan sonra tabii bizimkiler kapıya bir çıkıyor. Bir bakıyorlar ki aa Hüseyin geliyor. Ben çalmasını bilmiyorum ya. Böyle sürterek geliyorum kemençeyi. Boş boş çalıyorum ya. Ama ötüyor. Annem eve bir girdi çıktı. Eyvah dedik, biz dayağı yiyeceğiz bu akşam. Kesinlikle yememem mümkün değil. O akşam eve gitmedim. Korkuma. Neyse biz başlarken işte ufak dolaylı malaylı çalmaya başlarken bizim Yakup Hoca, Yakup İşlemecioğlu. Kemençenin akort yapmasını bilmiyoruz. Akortu bozulmasın diye devamlı kafaya su dolduruyoruz. Ki akortu bozulmasın. Kulaklar şişiyor. Ondan sonra biz bu kemençeye küçük yaşta başladık. Öğrendim ben. Bir ayda kemençeyi öğrendim. Yakup Hocam da sağ olsun bize yardımcı oldu. İşte sonra sonra biz küçük yaşta 12 yaşında ben düğüne gitmeye başladım. Yani 12 yaşında kemençeyi öğrendim. Düğüne gitmeye başladım ve odur budur. Yolumuza devam ediyoruz ve eşin dostun sayesinde de ayaktayız. Elimizden geldiği kadar işimizi güzel yapmaya çalışıyoruz. Ve bu zamana kadar geldik. Bundan sonrasında Allah hayırlı etsin diyoruz. Güzel bir zamanlardı o zamanlar. Hatta ilginç bir olayım oldu. Akıncılar Köyü'nde İbrahim Kavraz, Murat Kavraz, İbrahim Aydın, Niyazi Alaca var. Adam Esbiye'den kemençeci aramaya gelmiş. Onlar da hep yoğun olduğu için biz de inşaat yapıyoruz. Babam da Almanya'dan geldi. Demişler ki aşağıda bir küçük bir çocuk var, Hüseyin Çendoğlu. O demiş çalıyor kemençe, düğünü yapar. Adam da Almancı, Alman plakayla beraber geldi. Geldi bizim kapıda durdu. Babam da işte Almanca bir şeyler konuştular. Ve de ben düğüne gitmemek için çok yani aşırı derecede bir fiyat söyledim adama. Adam okey dedi. Adam bizi arabasıyla götürdü düğüne. 2 gün, 2 gece düğün yaptık orada. 2 gece 3 gün düğün oluyordu. Ya korkunç derecede bir para aldım. Yani o parayı hiçbir zaman unutamam. Yani o gece bir araba parası kazandım diyebilirim yani. Almancı düğünüydü. Adam bizi arabasıyla tekrar düğüne evinden evimize getirdi. Babamla beraber Almanca konuşarak ayrıldılar, gittiler. Seyfi Bayrak, hiç unutmuyorum adamı. Duruyorsa Allah uzun ömürler versin. Öldüyse Allah rahmet etsin diyorum. Çok ekmeğini yemiştik o zaman o adamın. Çok ilginç şeylerimiz oldu işte. Derede, tepede, dağda. İşte bu bağlama aşkı vurdu bize. Hadi bıraktık, bağlama ağır geldi. Dedik kemençeye devam edeceğim. O şekilde halkın içindeyiz. Şu anki gidişatımız çok iyi.
Tabii ki memleketimizde dururken arabacılık, minibüs aldık, işte dolmuşçuluk yapıyorduk. Çocuklar büyüdükçe köy bize artık yetersiz gelmeye başladı. Ne yapalım dedik, bir gurbet hayatına atılalım. Aldık çoluğumuzu çocuğumuzu yükledik arabaya. Geldik İstanbul'da. Uzun süre servis şoförlüğü yaptım. Arabamda servis çektim. İşte marif okullar, özel okullar, işte fabrika servisleri falan. Hayatımız biraz böyle geçti. Ondan sonra baktık olmuyor. O da yetmiyor bize. Dedik biz sanata çok ağırlık verelim. İstanbul'da da çok büyük bir aksiyon oldu bu düğün olayları. Fazla tutmaya başladı. Tutmaya başlayınca da odur budur da işte 89 yılında İstanbul'a geldim. 89 yılından beri İstanbul'da ikametgah ediyorum. Odur budur da halkın içindeyim. Allah hepsinden razı olsun. Onlara buradan ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani halk olmasa biz hiç olmayız. Ama olmamızın sebebi de, ayakta durmamızın sebebi de sözümüzün eri olduğu için. Yani yazıyoruz düğünü. Diyelim ki 2000 liraya düğün yazdık. Adam bana aynı düğünün üzerine 5000 lira veriyor. Ben gitmiyorum. Benim o 2000 liram ondan daha bereket. O 5000 liradan benim alacak olduğum 1000 lira veya hiç para almasam bile o bana çok bereketli. Çünkü insanları gördüğüm zaman insanlara en azından sarılabiliyorum, merhaba diyebiliyorum. Boynumu büküp kaçmıyorum insanlardan. Niye? Hep sözümde durmuştur. Düğün üzerine düğün almam mümkün değil, olmamıştır bu zamana kadar. İşimi çok iyi takip ediyorum. Ve halkla Allah razı olsun bu konudan çok memnunlar. Yani ayda 20-25 tane düğün yaptığım oluyor. Ama ne yapıyoruz? Cüzi fiyatlara gidiyoruz. Düğüne gidiyoruz. Düğünde sanatçı bile istemiyorum ben. Düğüne gidiyorum saat 9.30'da programı alıyorum, takı bitiyor. Düğün bitene kadar programı da yapıyorum ve bitiriyorum yani. Sahili, ormanları, efendim doğaları, insanları. Gelirdik Beykoz sahillerinde otururduk. Burunbahçe'de otururduk. Efendim kaymak donduran'a gider, orada piknik yapardık. Beykoz Korusu'na giderdik. Yani eşle, dostla, arkadaşlarla beraber güzel bir hemen bir çilingir sofrası deriz. Kurardık ızgaramızı, işte şeklimizi, şemalimizi yapardık. Çalar çalar eğlenirdik. Yani Beykoz deyip de gelip geçmeyelim. Beykoz gerçekten İstanbul'un ana noktası diyebilirim yani.
Evet, Beykoz'da şu anda eskidenki tabii atmosfer olarak çok acayip bir kalabalık vardı. Cam fabrikası vardı, rakı fabrikası vardı, kundura fabrikası vardı. Yani o kadar bir etkinlikler vardı, o kadar bir kalabalık vardı, o kadar bir aksiyon vardı. Ama işte yavaş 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 bunlar çekilince Beykoz biraz sakinleşti. Yani ne oldu? Lükse dönmeye başladı. Gerçekten o kadar insanlar birbirine bağlıydı. O kadar bağlıydı ki anlatamam. Yani komşuluk, hısımlık, akrabalık, bacılık, kardeşlik hepsi bir bütündü. Yani hep ailecek gidiyorduk bir yerlere, oturuyorduk. Yani gelmeyince de insanlar küsüyordu. Niye gelmiyorsun, sen neredesin diye. Biraz ara vermiş olsa küsüyorlardı ya. Bize ya neredesin sen, ne oldu, hayırdır. Tabii ki o zaman bu kadar ulaşım da yoktu. Yani telefon yoktu, bilmem ne yoktu. Sadece ev telefonları vardı. Ondan sonra ev telefonu olanlar vardı, olmayanlar vardı. İnsanlar birbirine hasret gidiyordu. Birbirlerini gördükleri zaman cani gönülden sarılıyorlardı. O kadar birlik beraberlik vardı. Ama şimdiki duruma bakıyoruz tabii ki. Zaman zaman insanlar birbirinden kopmak için bazı şeyler üretiyordu. Bir de pandemi girdi. O da tuzu biberi oldu. İnsanlarda hısımlık, akrabalık hiçbir şey kalmadı. Birlik, beraberlik kalmadı. Niye böyle olduk bilmiyorum. Zamanın ahırına mı geliyoruz? Ne oluyor onu da çözemedim. Vallahi sonumuzu hayır etsin diyorum yani. Evet, Beykoz'da biz köyü de andırıyor bize. Yani biz Beykoz'da her şeyi bulabiliyoruz. Beykoz'un o kadar güzel doğaları var ki mesela biz köyde sırgan yerdik. Sırgan deriz. Ben gidiyorum Beykoz'un Tokatköy o ilerisine doğru Bombalı Dere'nin oralarda sırgan bulup yiyorum. Yani lahana bulup yiyorum. Köy özentilerini burada hasretini gideriyoruz yani. Burada köyün yokluğunu aramıyoruz. 15 Temmuz'da bir darbe olayına denk geldik. Onu yaşadık. Ve de çok da şehit verdik. Ben mesela sokaktaydım, eve doğru geliyordum. Şöyle bir gürültüyle beraber hep beraber böyle bir yerlere atladık. Attık kendimizi. Uçak geçti. Ne olduğunu da bilmiyorduk. Daha doğrusu önce şöyle oldu. Ben Çengelköy'de düğündeydim. Düğünden gelirken dediler ki işte darbe oldu. Sahneden indim ve arabayla beraber Çengelköy'e aşağı inerken askerlerin yürüyerek şey halinde, grup halinde yürüyerek, koşarak böyle gittiğini falan gördüm. Ondan sonra biz tabii eve geldik. Eve tam gireceğim, işte uçak geçti. Arabada kendimi dışarı attım, eve attım kendimi. Benim peşimden o düğünden gelen vatandaşlardan 8 kişi o patlamadan, kurşunlardan yara darbeli olan ölüm olmadı. Düğün alayından 8 kişi orada gazi oldu diyelim. Buradan bütün millet toplandı. Tabii ben de o zaman rahatsızdım. Kalbimde sıkıntı vardı. Ben kendim katılamadım ama çok gitmek istedim. Gidemedim. Bir halkın, yani Beykoz halkının köprüye bir yürüyüşü var. Bunu ancak orada yaşamak lazım, görmek lazımdı. Buradaki halkın nasıl gittiğini, mesela benim buradaki çevredeki bütün eş dost gitti, ben gidemedim. Zaten nefes alamıyordum. Rahatsızdım. Öyle bir olay da yaşadık ama şükürler olsun şehitlerimiz oldu, gazilerimiz oldu. Ama onu da güzel bir şekilde atlattık. İşte ölenlere, şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize de bir ömür boyu Allah uzun ömür versin diyorum. Ne bileyim, devletimiz de elinden geldiği kadar tabii ki bu işe şehitlerimiz olsun, gazilerimiz olsun. Zaten halk devlet için böyle ayaklandı ve de başardı. Ben bu halka gerçekten teşekkür ediyorum. Beykoz'da yaşamak bana gerçekten gurur veriyor. Beykoz'da çok değerli insanlarımız, çok değerli halkımız var. Mesudiyeler, Giresunlular, Gümüşhaneliler. Yani Karadeniz'in her bölgesinden Beykoz'umuzda hep tanıdık simalarla karşılaşıyoruz. Çünkü o bize gurur veriyor. Beykoz'da olmaktan gerçekten gururluyum. Bir de Beykoz'da, Beykoz sanatçı yatağı. Gerçekten Beykoz deyip de gelip geçmeyin. Yani Beykoz'daki olan sanatçılar hiçbir bölgede olmadığını inanıyorum. Çok değerli sanatçılarımız var Beykoz'da. Buradan sanatçı dostlarıma da selamlar olsun diyorum yani. Saygılar sunuyorum yani. Bayrağın altında el birliğiyle beraber, birlik beraberlik içinde yaşayalım, yaşamayı temenni ediyorum. Murat Aydın Belediye Başkanımız, Beykoz Belediye Başkanımıza da bize böyle bir imkanlar verdiği için ona çok çok teşekkür ediyoruz.